Merhaba çocuklar. Ben üçüncü sınıf öğretmenlerinden Ayşe Güvenler. Bugünkü konumuz sizlerle beraber hayat bilgisi derslerinden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır çocuklar. Evet. Atatürk'ten küçük sözlerle başlıyorum çocuklar sizlere hemen. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Evet çocuklar. Şimdi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı ile ilgili gelin girelim derslerimize. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti büyük savaşlar yaptı çocuklar. Savaşa birlikte katıldığı Almanya yenilince Osmanlı Devleti de yenik sayıldı. Orduları dağıtıldı. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Ruslar ve Yunanlılar dört bir yandan Anadolu'yu işgal etmeye başladılar çocuklar. Tabi bu sırada Osmanlı Padişahı Vahdettin, son Osmanlı Padişahı çocuklar Vahdettin, Mustafa Kemal'i ordu müfettişi olarak görevlendirdi. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Oradan çocuklar Erzurum, Sivas, Erzincan, Amasya'ya gitti. Tabii buralarda vatanın kurtulması için çeşitli toplantılar yaptı. Daha sonra Ankara'ya gelerek yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Meclisin açılmasıyla çocuklar egemenlik millete geçmiş oldu. Yüzyıllar yönetiminde hiçbir söz hakkı olmayan halkın iradesi çocuklar artık kendi temsilcilerinin aracılığıyla kendisinin oldu. Yine sizlere güzel bir Atatürk'ümüzün güzel bir sözüyle devam etmek istiyorum çocuklar. Çocuk sevgisi insan sevgisi için bir ihtiyaçtır. Evet, devam ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk meclisin açılış günü yarının büyükleri olan çocuklara çocuk bayramı olarak armağan etmiştir. UNESCO'nun bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılını çocuk yılı olarak duyurmasının ardından Türkiye Radyo Televizyon Kurumu yani T R T'de çocuklar yirmi üç Nisan'ı Uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği olarak kutlanmaya başlamıştır.
Her yıl Türk çocukları dünya çocukları ile birlikte yirmi üç Nisan'ı Uluslararası Çocuk Şenliği olarak kutlamakta ve dünya barışı için geleceğin büyükleri olan en güzel mesajları vermektedirler çocuklar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ilk Büyük Millet Meclisimizin toplandığı gündür. yirmi üç Nisan ulusal yönetme yetkisini kullanmaya başladığı gündür. Bugün Milli Egemenlik Bayramımızdır çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı, egemenliğin ulusta olduğu düşüncesinin kabul edildiği gündür çocuklar. Çocuk bayramımızdır. Yarının büyükleri olan çocukların bayramıdır. Bütün yine Atatürk'ümüz bütün ümidim gençliktedir demişti çocuklar. Bu sözü tekrardan sizlerle paylaşmak istemiştik. Evet, yirmi üç Nisan dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır. Atatürk'ün çocuklarına, Türk çocuklarına ama armağan ettiği bu bayram şenliklerine son yıllarda yabancı ulusların çocuklarına da katılmaya başlamıştı. Tabii Türk çocuklara çok değer, Atatürk çocuklara çok değer verir. Gezilerinde okullara uğrar, derslerini dinler, sorular sorardı çocuklar. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir diyen Atatürk, e, yönetimin bayram süresince öğrencilere bırakılması geleneğini başlatmıştır. yirmi üç Nisan'da yönetim birimleri seçimle gelen kurullar bir süre çocuklara bırakılır. Bu güzel gelenek her yıl yine yenilenirdi çocuklar. Her yirmi üç Nisan'da yurdumuzda bir bayram alanı olur. Çocuklar törenlerde konuşmalar yaparlar, şiirler okurlar, gece fener alayları düzenlenirdi. Evet, ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahlar batar, yok olur. Yine atamızın sevgili dolu sözlerinden çocuklar, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Evet, sizlere bir şiir okumak istiyorum çocuklar. Şiirimizin ismi Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysaki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalplerle, sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Evet çocuklar, yine atamızın sözlerinden ey yükselen nesil, yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Yine atamın sözlerinden Türk milletinin geleceği, bugünkü çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır çocuklar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz teşekkür ediyorum çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bay bay.